Kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlunun yeryüzündeki serüveni Adem Aleyhisselam'ın cennette iblisle olan imtihanıyla başlar. İblis, Adem Aleyhisselam'a secde etme davetine itiraz ederek "Kâle ene hayrun minhu halakteni min narin ve halaktehu min tin" diyerek eğer secde edilmesi gereken birisi varsa o da benim. Çünkü benim mayam, benim materyalim, benim özüm, benim yapım Adem'in yapısından daha kıymetli, daha hayırlıdır. Çünkü ben ateşten yaratıldım, o ise çamurdan yaratıldı diyerek yeryüzünün ilk ırkçı bayrağını dikmiştir. Meseleyi etnisite üzerinden anlama, ırkçılık yaparak meseleyi maddeye indirgeme hastalığıyla yeryüzündeki kötülüğü başlatmıştır. Yeryüzündeki günahı mahlukat içerisinde ilk günahı başlatmıştır. Sonra Adem Aleyhisselam'a verdiği vesveseyle Havva annemizle birlikte yasak meyve yenilmiş ve günah süreci başlamış. Kabil'in Habil'i öldürmesiyle devam etmiş.